Dostlar, şu an arkamda gelen yabancıları elli metre öteden fark edebilen, üzerinde üç tane kamerası olan, hem sağa sola hem de aşağı yukarı hareket edebilen, bütün nesneleri takip edebilen bir güvenlik kamerası var. eufyCam S dört. I F A Berlin'in açılışında Anker'in yaptığı büyük bir lansmanda tanıtıldı ve açıkçası gerek yapay zeka ile nesne takibi olsun, gerekse uygulama ile birlikte kolay bir şekilde kullanım olsun, çok kullanışlı bir güvenlik kamerası. Diyelim evimize aldığımızda eufyCam S dördü bütün aile üyelerimizi telefona kaydettikten sonra da herhangi bir nesneyi atıyorum bahçemizde gördüğünde güvenlik kamerası direkt alarm çalmaya başlıyor ve alana giren yabancıyı kamera hem pan hem de tilt özelliğiyle takip ediyor. Ve ayrıca güzel bir özelliği daha, kamera tamamen güneş enerjisiyle şarj olabiliyor. Üzerinde bir güneş paneliyle birlikte geliyor. Türkiye'de henüz olmadığı için Türkiye fiyatını bilmiyoruz ama bir önceki modeli S üç modeli şu anda ikili kit olarak on iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. I F A Berlin'den yeni teknolojik gelişmeleri ve ürünleri size aktarmaya devam ediyor olacağız. Hoşçakalın.